Bundan tam yetmiş beş yıl önce dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda kuruldu NATO Kuzey Atlantik İttifakı. İşte ittifakın kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümü kutlamaları için yarın törenler yapılacak. Dışişleri Bakanları Brüksel'de toplandı. Bugün e, Ukrayna'ya yardım konusu ve son stratejik gelişmeler ele alındı. Yarın da bir tören düzenlenecek NATO karargahında yetmiş beşinci yıl törenleri, e, kuruluş yıl dönümü törenleri ve ardından da Hint Pasifik ülkeleriyle bir araya gelinecek ve diğer e, önemli dosyalar görüşülmeye devam edecek. Evet, bugün ilk günde Jens Stoltenberg, Antony Blinken'la bir araya geldi. Özellikle NATO harcamalarının ortak paylaşılması konusunda e, bir çaba sergilenmesi gerektiğini söyledi. Her iki isim de, hem Blinken hem de Stoltenberg bu konuda NATO üyelerinin önemli ilerleme kaydettiklerini ancak çabaların artması gerektiğini dile getirdiler. Stoltenberg basın toplantısı düzenledi Dışişleri Bakanları ile bir araya gelmeden önce ve gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Özel önemli iki konu var. Birincisi Ukrayna'ya yüz milyar dolarlık askeri savunma harcamaları yapılması, yardımı yapılmasına ilişkin plan. Bu planda e, Ukrayna'ya hem uzun vadeli hem öngörülebilir beş yıl içerisinde kullanılabilecek yüz milyar dolarlık bir yardım öngörülüyor. Bu tartışmaya açıldı bugün Dışişleri Bakanlarıyla. Buna genelde bütün ülkelerin olumlu baktığı yönünde de ilk işaretleri aldık. İkincisi ise Ramstein e, formatı dediğimiz ve elli ülkeden oluşan Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanlık ettiği bir format var. Ukrayna'ya silah yardımının nasıl yapılacağını organize eden bir format. Bu formatın bağımsız halden e, NATO içerisinde entegre edilmesine ilişkin bir öneri de getirdi Jens Stoltenberg ve batılı ülkeler özellikle bunu savunuyor. Zira Kasım ayında başkan, eski başkan Donald Trump'ın yeniden seçilmesi ihtimaline karşı NATO'da Ukrayna'ya desteğin zayıflamaması ve Ukrayna'nın yalnız bırakılmaması için bir takım önlemler düşünülüyor. Bu iki planda hem yüz milyar dolarlık askeri e, harcama yardımı planı hem de Ramstein formatının NATO'ya dahil edilmesi hem pratik anlamda hem de Ukrayna'ya destek ve güven anlamında e, önerilen e, iki önemli plan. Bunlara bazı ülkeler karşı çıkıyor. Özellikle bu e, Ramstein, Ramstein formatının NATO içerisine alınması e, sonrası NATO'nun savaşın tarafı olabilme tehlikesine itiraz ediyorlar ve NATO'nun saldırı değil savunma örgütü olarak kalmaya devam etmesi gerektiğini vurguluyorlar. Slovakya bunu açık olarak dile getirdi. Bir başka konu, son konu NATO Genel Sekreterinin kim olacağı konusu. Jens Stoltenberg Ekim ayında görevinden ayrılıyor. Üç kez uzatıldı görev süresi. Şimdi onun yerine en güçlü aday Amerika, İngiltere, Fransa ve Almanya tarafından desteklenen Hollanda Başbakanı Mark Rutte. Rutte'yi yalnız dört ülkeyi daha ikna etmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi Macaristan reddediyor. İkincisi Türkiye. Türkiye şartlar öne koyuyor. Terörle mücadele konusunda Türkiye'nin hassasiyetlerini anlaması konusunda bir e, taahhüt vermesini istiyor yeni genel sekreterin ve bu yönde NATO'nun politika belirlenmesini istiyor. İkinci, üçüncüsü Slovakya. Slovakya'da seçimler var. Bu konuda çok net bir politika sergilemek istemiyor bu seçimlerden önce. Dördüncüsü ise Romanya. E, Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis sürpriz bir şekilde NATO'ya aday olduğunu gösterdi, Seç, aday olduğunu açıkladı. Seçilme ihtimali oldukça zayıf ama bu da Mark Rutte'nin e, adaylığını biraz kar, karmaşık hale getiren, e, biraz daha e, pazarlıkların uzun olacağını gösteren bir işaret. Dolayısıyla bu konuda bugün kulislerde ele alındı. Yarın e, Dışişleri Bakanları toplantısı devam edecek, tören düzenlenecek, yetmiş beşinci yıl törenleri ve biz de bunları izleyeceğiz ve yarın da aktarmaya devam edeceğiz. Söz yeniden Washington'da.